Bir başka akar Urfa'da zaman. Gün içinde hiç durmaksızın birbirini kovalayan akreple yelkovan oldukları yere çakılıverirler sanki bu kıraathane akşamlarında. Adımlar daha bir ağır, çaylar daha bir demlidir artık. Ve bir sonraki hamleyi hesaplayan gözler daha bir düşünceli. Günün yorgunluğunun havayı ağırlaştırdığı ve domino taşlarının şıkırtılarının başka her sesi susturduğu bu kahvehanelerde bir an önce eve dönmek değildir Urfalı'nın beklediği. Esnaf için kendi evlerinden bile daha ev olan kıraathanelerde tüm bu ağırlığı silecek bir hafiflik, bu durgunluğa son verecek bir harekettir beklenen. Yaşamın çirkinliklerini unutturacak bir güzellik, günlük hayatın sahteliğini bir süreliğine görünmez kılacak bir masumiyet. Bir kanat çırpması, bir cıvıltı. Güvercinlerini bekler Urfalı.
7,5 milyon. 7,5 milyon. 8 milyon. Var mı? 8,5 milyon. 8,5 milyon. Satan Memo yaz, alan Aboya yaz, Demirci Aboya yaz.
Kafeslerin kapıları açılıp da binbir çeşit güvercin içeriği doldurunca yumuşar yüzlerdeki ifadeler. Bir değişim rüzgarı eser kuşçu kahvehanesinde ve nasırlı eller yumuşak tüylere dokundu mu yeniden harekete geçer akreple yelkovan.
6 milyon. 6 milyon. 13,5 milyon. Var mı 13,5 milyon?
O kuş da benim. İnsan. Evet.
5 milyon.
Her bir güvercine gösterilen ayrı ilgi, iskambil kağıdı gibi açılan tüyler, saatlerce süren pazarlık ve sonu gelmeyen açık arttırmalar.
Var mı? 2 milyon. 3,5 milyon. 3,5 milyon. 5,5 milyon.
Güvercinlerin kanatlarında akar Urfa'da zaman.
12,5 milyon. Var mı? 13 milyon. 14 milyon. 14 milyon. Getir getir.
Birçok Anadolu şehrinde halen sürdürülen ve Osmanlılardan kalma bir aile geleneği olan kuşçuluk, basit bir eğlence, bir hoş vakit geçirme aracı değildir Urfalı için.
22 milyon. 10 milyon. 10 milyon. 11 milyon. 12 milyon. 13 milyon. 13
Onlar buna merak derler. Ama yalnızca merakla açıklanamayacak bir tutkudur kuşçuluk.
20 milyon.
Bir yaşam biçimidir Urfa'da güvercinler.
21 milyon. 6,5 milyon. 3,5 milyon. 3,5 milyon. 4 milyon. 4 milyon. 4 milyon. 5 milyon. 5 milyon. Abi esmer 2,5 milyon. 3 milyon. 3,5 milyon. 3,5 milyon. 10 milyon. 10 milyon. 11 milyon. 12 milyon.
Güneş hiç aksatmadığı ritüeliyle henüz yaşamın başlamadığı tarihi Urfa sokaklarını, her biri karşınıza farklı sürprizler çıkaran Urfa hanlarını yavaş yavaş aydınlatırken yeni bir güne uyanır Emin Bey ve ailesi.
Kalk kalk. Kalkmasana.
Ben ne kalkayım lan?
Öyle kalkmıyor.
Ben de.
Bir ne bir ışık bu?
Nereye?
Ne yapıyorsun sen?
Dünkü yaptığım dersi
Hadi gel. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi oğlum.
Baba ben gidiyorum.
Aynen.
Gidiyorum. Gel oğlum gel. Hadi oğlum çantasını da takın. Yallah ya Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim.
Emin Bey için gün, çocuklarının ardından kapanan kapının sesiyle başlar. Yukarıda bekleyen diğer çocuklarının yanına gitme vakti gelmiştir çünkü.
Aç kapıyı aç sen de. Kapıyı kapat.
Şanlıurfa'da kuşçuluğun bu kadar yaygın olmasının en önemli nedenlerinden biri de Emin Bey'inki gibi geleneksel Urfa evlerinin geniş ve sessiz avlularında, düz ve toprak damlarında sürdürülen sakin yaşamdır.
Biraz da bu yüzden herkes kuşçudur Urfa'da. Ama tüm Urfa'da beslenen 25 binin üzerindeki kuşun 300'ünün onun damını mesken tutmuş olmasıdır Emin Bey'in adını Kuşçu Emin'e çıkaran.
Bende 450 tane var. Her sene 1000 tane vardı. Ben alıp satarım, yıkarım yani bunları az ettimse derleşeyim yani. Bir daha alayım. İlleyim giriyorsun toz boğazına giriyor, ağzına giriyor yani. Ama merakı bırakılmıyor yani. Kırmızı kesbir, sarı alaca, o baline, o sarı baş, siyah çakçırlı, macar, mavi gümüş kuyak. Bunlar hep bir ismi var bunların. Ben bunu aldım, Nüzüp'ten geldi. Bu aynı şeysinden geldi. Zamanında takmış yani bunlar. Mesela böyle gerdanlık şeklinde burada. Bir tane daha burada takar, ortasına bir gerdanlık. O bir güvercine süs yani ya. Bir bayan nasıl süslenir? Güvercini tutmuş, o da gitmiş demiş, ver o vermem demiş. Birbirini vurmuşlar, öldü yani bir adam. Bundan birkaç sene evvel.
Çoğu erkek kuşlardan oluşan ve halk arasında köme denilen bu topluluğa her geçen gün yeni kuşlar da katılmaktadır. Ve garip adı verilen bu kuşları kömeden dişi kuşlarla çiftleştirerek yeni yerlerine alıştırmaktadır Emin Bey. Yeni bir güvercin sahibi olmak bir zevktir kuşçular için. Kendilerine ait bir kuşun başka bir kömeye karışmasıysa bir gurur meselesi.
Bu güvercin gördünüz ise çıktım bıraktım. Şimdi işe giderim. Bunun merakı bu yani. Ha bunu dağıttığın zaman neysin bir şey kaybetmiş. Bir daha başlıyorsun. Yeter bir kömesin damda olduysa bırakamazsın. Ancak ölene kadar.
Başkasının güvercinini alıkoyan kuşçu, herkesin içinde yeni güvercinini göstererek böbürlenip karşı tarafı küçük düşürebilir. Çoğu zaman sadakatsiz güvercinini parayla geri alan kişi, zedelenen gururunun acısını kuşunun canına kıyarak çıkarır. Kuşları kafeslere geri döndürmenin kolay yolu da bulunmuştur. Uzaktan dişi kuşları gören güvercinler kendiliğinden yuvalarına dönerler.
Ben gideyim.
Neyse, gel senin
Saat 9'da evdeki kuşlarıyla mesaisi sona eren Kuşçu Emin de yavaş yavaş oğlunun çalıştığı kahvehanenin yolunu tutar. Evdeki güvercinleriyle vedalaşan Emin Bey'in dönüp dolaşıp geldiği yerde yine bir kuşçu kahvehanesidir elbet. Uçurulup yemlenme sırası müstakbel sahiplerini bekleyen kıraathanenin kuşlarındadır artık.
Oo, gel, gel, gel.
Gelen gelir, giden gider, pazarlık biter.
Emin Usta kaç para bu?
20 kağıt.
Bitmeyen tek şey Kuşçu Emin'in kuş sevdasıdır.
Bunun son olacağı ne kadar oluyor baba?
15'i bırak.
15 kağıt verek mi?
Bereket ver.
Bereketini bırak.
Kaç para abi? 20 kağıt.
Kaç kağıt?
Bereket ver.
Bak bak.
Bırak.
Bu kaç para babu?
25.
Buna 17 kağıt verek mi?
Bereket ver.
Bereketini bul o. Emin Usta.
Bırak. Bana bak. Ne olur ya?
Emin abi kaç para?
25 kağıt. Bereket ver.
Alına bir bakalım hele.
Ne senin? Al.
Emre abi ne kadar bunun fiyatı?
20 milyon.
20 kağıt. Abi buna 17 alamam.
Evini gör. Bak orada kalsın.
Yani sizin kuşları çağırın buraya. Buraya çağırın mı?
Bir kümede kahvehanenin çatısında bekler Emin Bey'i. Vefat eden bir arkadaşından kalanlarla beraber sayıları 150'yi bulan bu kuşlar içinde akşamüstüdür açık havayla buluşma vakti.
Gel, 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 gel.
Emin Bey'in de söylediği gibi, iş için yapılacak iş değildir kuşçuluk.
Gel.
Yem parası ve harcanan emek düşünülünce işin astarı yüzünden pahalıya gelmekte.
Gel, gel, gel. Gel, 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 gel.
Ama kimi nadir bulunan türlerin 1000 dolara alıcı bulduğu hesaba katılırsa, bu işin ticari yönüne kafa yoranların maddi kazanç elde ettiği söylenebilir.
Gittikçe bir merak sarıyor yani. Şimdi bak bin tane damda her kuş var, her damda var. O ona bakıyor, diyor bir acaba ne, bir ona bakıyor. Bir şey yapıyor yani. Besli, sardı, babadan kaldı yani. Babamın kuşu vardı. Evde biz de öyle alıştık. Hep zaten ya babadan ya dededen kalır alışır yani. Ya bunları böyle alıştırıyor. Bak yavrusu da var. Kim kimden tutarsa yani. Akşam içeri koyar, sabah bırakır, uçurur. Bir şey değil, bir merak yani başka bu bir şey değil yani. Hastalık gibi bir şey. Bir yabancıdır. Şimdi kalksa gider. Akşam bırakır, gene de bırakır. Şimdi bunlar iyi değil yani, bunlar normal. Bir güvercin yani. Teklerden yeni çıktı kanatları. Bir ay sonra karışma yaparlar. İşte habere de alıp satayım aşağıda yani.
Hemen hemen her damın ayaklarında altın ya da gümüş halhallar, incecik parmaklarında yüzükler, boyunlarındaki işlemeli küpeler, şıkır şıkır gezinen işveli güvercinlerle dolu olduğu Urfa'da ticaret değil bir tutkudur kuşçuluk. Büyüklerinden kalma bir meraktır kendi deyişleriyle.
Gökyüzünü kaplayan, birbirinin içinden geçen kömeler, endamından geçilmeyen cilveli güvercinler, her gün gelenler ve de gidenler. Emin Bey'in oğlu da babasının yolundan gider mi? Bu asırlık gelenek gelecekte de Urfa'nın vazgeçilmezlerinden biri olmaya devam eder mi bilinmez. Ama işte böyle bir hayattır Kuşçu Emin'inki. Ve de güvercin sevdasına tutulmuş birçok Urfalı'nınki.
Evdekinin de 10 milyon gidiyor.
Akşam ezanı okunup da güneş battı mı, kafeslerin kapıları da, ışıklar da kapanır. Yeniden sessizliğe bürünür şehir. Bir başka olur Urfa'da akşam. Güvercinlerin kanatlarında durur zaman.